Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlarla misket oynayacağız. Misketimiz şu an yanımızda değil, o yüzden taşlarla yapacağız böyle. Gel kameraman, gel yaklaş biraz. Burada ee, yardımcım Naz var. Kuyuyu açtı. Şimdi sopa kalsın. Hatta yok. Gel kameraman. Şurayı göster. Heh. Bak buraya çizgi açtık. Şimdi al bir tane taş. Şöyle büyük olsun. Şunu, şuna benzer bir şey al.
Şunu aldım ben.
Tamam. Şimdi arkadaşlar miskete başlıyoruz.
Hayvan gönderemem.
Gel. Gel yanıma gel. Şöyle çapraz dur. Heh, tamam öyle iyi. Gel Naz gel. Utanma. Zaten yedi kişi var.
Arkadaşlar yanlış anlamayın arkadaşız.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yanlış anlamayın. Bu deli bizim benim arkadaşım. Hadi başlıyoruz. Kuyuyu göster. Tamam.
Aa,
Başlıyoruz.
Daha büyük.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Aga. Tamam. Şimdi Naz gel buradan. Ah be.
atamadılar.
At at at. Sen de.
Senin taşın hangisiydi?
Şu. Biraz kuyuyu da göster görsünler.
Bakın bu.
Heh, tamam tamam.
Attım.
Aa, attı ya. Naz bir puan. Bu arada arkadaşlar yirmide biter.
Bu bir puan. Bir sıfır.
Taşımı ver.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Ay oh, şükür. Bak Naz, bu çizgiden kuyuya atarsan iki puan.
Atamadılar.
Sıra sende değil mi? At. Aha girmedi. Hadi sende. Sende sende.
Ha, atana kadar mı?
Girmedi girdi mi?
Evet.
Tamam, benimki de girdi. Sen iki puansın, ben bir puanım.
iki bir galiba. Yok üç bir.
Arkadaşlar bize yardım etmeyi unutmayın. Kanalda çok az abonemiz var.
Gel.
Tamam. Başlıyor. Başlıyoruz. Aa.
Ben sıçtım.
Evet. Ya iki puanım hadi. Aa üç puan oldu. Bu sefer ilk sen başla. Oy, girmedi girmedi girmedi.
Girmedi.
Girmedi. Bak VAR'a gidiyoruz. Girmedi.
Bu.
Ben de.
Ha.
Olmadı.
dört dört iki.
Oldu.
Aslanım.
Hadi başla.
Oy! altı altı iki.
Ya Naz.
Arkadaşlar rezil oldu. Hadi hadi gülme lan o kadar ya.
Ama ben attım. Yedi iki.
Naz.
yedi üç.
Yedi. Sayı dört.
Lan çok gülme ya. Gülme gülme. Başla. Ya da dur ben başlayayım. Oh!
Girmedim.
Aa.
Girmedim.
Oh!
Aa.
Girdim.
Sekiz. Kaç kaç?
sekiz üç.
Sekiz üç.
Oh! Girdi çıktı ya.
Girmedim. Girmedim.
Kaç kaç? Başla. Sen başla.
Ay.
İkisi de.
Naz böyle atmayacağım. Böyle atacağım.
Şöyle.
dokuz dört.
Naz bu misket.
Biliyorum böyle atıyorum. Aa. Ne oynuyor?
Arkadaşlar.
Başla. Tamam. ona ona dört. Aa, hayır.
Kaçta bitiyor?
yirmide. on beşte de devre yapacağız. Başla. Yok. on, on ikide devre.
Ay elim koptu.
Aa, girdi. Yes.
Tamam. Ben kaçım?
Bir tane daha.
Sen, sen on.
Ben altı.
Ben dört, beş, altıyım. Hadi. Aa, girmedi.
Aha. Yedi oldu.
Gitti. ona yedi. Kuyuyu göster.
Değil mi?
Tamam. Heh. İndir biraz. Tamam. Hop. Ah.
Girdim.
Ya.
Naz'ınkisi girdim.
on bir. Naz atarsa devre.
Aa.
Atamadılar.
Girdi.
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 Ve arkadaşlar az sonra devam edeceğiz.
Ve
Görüşürüz. Ve evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Bize destek olun bu konuda. Ve başlıyoruz. Hadi ben taş seçeceğim.
Ah benim taşım bekliyorum.
Benim de. Sen başla. İlk ben başlayayım.
<laughs> İlk ben başlayayım.
atamadım. Atamadım.
Nerede?
İnanamıyorum. Şu taş.
Atamadılar.
O taş.
Hani?
Aha o.
Hani ya? Ha, tamam tamam gördüm gördüm.
Kör.
Aldım aldım boş ver.
O değil o. Atamadım.
Attı.
Attım.
On üç.
Ben de attım.
Attım.
on, on üçe sekiz.
Arkadaşlar inşallah rezil olmam ya. Hadi.
Ben mi başlayayım?
Ya da ben başlayayım. Ya ben niye bu kadar uzağa atıyorum, bak delireceğim.
Atamadım. Buraya attım. Burası.
Tamam. At.
Girmedim. Çok yakın attım ve girmedi. Çok, ikisi de çok yakından. Attı, attım.
dokuza on dört.
Hayır on sekiz.
Atamadı.
Ne on sekiz
Evet on
Tam buraya.
on dört.
yedi idi.
Şuradaki yere.
Hayır on üç.
on üçten on dört. on dördü kaç?
Nasıl? on dörde galiba dokuz, on oldu galiba şimdi. on oldu şimdi.
on.
on bir oldun.
Hayır on beş oldum ben.
Sana demiyorum, ona diyorum.
Ben on bir oldum sana on üç. Oh!
Çıktı.
Girdi çıktı. Çıktı. Ah, tamam. Başla.
Atamadı. Tam şuraya attım.
Hala.
Evet arkadaşlar.
At.
Hayır ya. Arkadaşlar sizin için kazanacağım bunu.
Şimdi ben
Aynen şimdi kazanırız.
Hadi.
Attı, attım.
Yes. on ikiye on altı.
Galiba on iki, on altı.
Dur ben yine. Bence oraya giden beş olsun. Kuyuya buradan sokan beş olsun.
Atamadı. Tam buraya attı.
Gördüm gördüm.
Bu da oraya attı. Sen buraya attın.
Ah!
Atamadım. Attım.
şu.
Şuradaki. O değil şu. Şuradaki var ya.
Ay ben yana geçeyim. Atamadım.
Attım.
Hadi şimdi ben başlayayım.
Atamadım. Atamadım.
Kaçım alayım? Bir.
Atamadı. Attım.
Al taşını.
Arkadaşlar galiba yenileceğim ha.
on yedi gal oldu galiba.
Ben kaç oldum?
on, on yediye on üç.
Evet olmuş. Atamadı tam.
Bir, bir atsam garanti olacak ya.
Atamadım. Attım. on dört oldun galiba.
on sekiz. Allah'ım inşallah buradan atarım.
on sekiz, on dört.
Ya ama taşlar var ya sekiyor ya.
Atamadım.
Ama ben girsem benimki şu an sayılmıyor.
Atamadım. Attım.
Kaça kaç?
Onda
on dokuz.
Güzel. on beş.
yirmi beşte bitsin mi?
Şurada.
Tamam. Seyircilerimiz daha iyi izlesin diye.
Atamadılar.
Oh!
En yakına Sait attım.
Nerede? Heh.
Şurada. O, o değil, o değil şu. Ha, o evet, Sait'in eli değil. Attım.
Şunu alayım ben ya. Çok.
on beş.
Sen on beş, o yirmi.
Dakika ben taşımı değiştireceğim.
yirmi.
Taş aldım.
Ya çok kötü.
Hayır.
Ayağımın oraya attı tam.
Sayı çık.
Arkadaşlar abone olun. Şu.
Geliyor, ben bu taşı aldım.
At.
At.
Attım.
yirmi beş oldu.
yirmi beş mi?
otuz beşte bitsin.
Of otuz beş hadi hadi ya.
otuz beşte bitiyor.
elliden son.
Hayır ya otuz beşte bitiyor.
Tamam. kırk kırk.
Tamam hadi kırk.
yirmi beş. Ben kaçtım?
Sen yirmi beşsin, ben on beşim.
Atamadı. Şurada.
At.
Aa.
Sen burada.
Beş alayım.
Sait atamadı.
Nereye?
Uçamaz.
Naz attım. yirmi altı oldu Naz.
yirmi altıya on beş mi?
E- evet.
Arkadaşlar abone olup abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz.
Fark açtım.
Belki o zaman farkı e, kapatabilirim.
Naz atıyor.
Oy.
Atamadım.
Ay ya.
Atamadım.
Ay.
İlk ben
Attım. Ve on altı oldun galiba.
yirmi yedi, ben on yedi.
on altı. on altı oldun.
on, on.
on yedi, on yedi.
Ben saydım ama.
Tamam sen saysana.
Naz.
Taşları gösterme ben.
Burada. Böyle.
Bunu aldım ben.
iki.
Olmadı.
Oo! Aha elime bastı.
Aldım.
yirmi yediye kaç? on altı mı?
yirmi yediye on altı. Yok on yedi. Oo ya bir girse tamam olacak arkadaşlar ya.
Atmadı.
At. Attım.
on sekize.
on sekiz.
on sekize yirmi sekiz.
on var arada. Hadi. Ben onu nasıl kaçırdım?
Atamadım.
Ama taşlardan sekiyor ya.
Atamadım. Misket olsa ne? Seni bu...
Misket olsa ben seni şu an yemiş bitirmiştim hadi.
Gel buradan atıyor ya.
Girmedi.
Atamadım.
Attım.
Attım.
Kaç?
on dokuz.
on dokuza yirmi sekiz.
Allah'ım inşallah tutmaz. Amin.
İnşallah tutmaz. Ah! Benim taşım çok büyük ya. Şunu alayım.
Arkadaşlar yorumlarda yazın Naz eziktir.
Adam ol.
Ee, Naz, Naz şişkodur.
Hadi.
<laughs> Naz'ı ben yeneceğimi düşünüyorsanız ya da diğer ki maçta yeneceğimi düşünüyorsanız bu videoya abone olun. Part iki istiyorsanız abone olup like atın. Hadi.
Arkadaşlar yapın yoksa yoksa Sait üzülür.
Hadi devam. Oh girmedi girmedi.
Arkadaşlar Sait üzülür yoksa.
Aa, sekiz fark kaldı.
Hmm. Aha.
Arkadaşlar bizi yanlış anlamayın.
Ben yirmi, bu yirmi sekiz.
O ben o bizden kaç yaş küçük?
Bir yaş.
<laughs> Bir yaş. Benden iki.
Benden iki, ondan üç.
Biraz indir. Heh tamam.
Na senden ayı aranızda bir yaş var ikinizin de. Mal.
Oy!
Beş al, beş tane yirmi beşe
yirmi beşim.
Evet.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
otuz galiba.
Arkadaşlar arada üç var kaldı.
Evet yirmi dokuz oldu.
Ben aldım.
Naz yirmi dokuz.
Naz yirmi sekiz.
yirmi dokuz attım ben.
yirmi sekiz. yirmi dokuz attı ya.
Son arada dört var. Hadi.
Atmadı, atamadı ve atamadım. Bir dakika. Naz durun.
Ne oldu? Ne oldu?
Şimdi katabilirsin Naz. Naz elinden ama elinden.
Ya ama eli var.
Tekrar.
Girdi.
Ve yirmi altı.
yirmi altıya otuz. yirmi altıya otuz. kırkta biter dedik.
Atamadım.
Lay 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 lay.
<laughs> Arkadaşlar inşallah kazanırım. Amin. Allah'ım inşallah kazanırım.
Ya geçsene yerine.
Ben kaçım?
Ya boş ver buradan.
Hadi.
Ben kaçım?
Sen otuzsun, ben yirmi yedi. Oh!
Atamadım. Atamadım.
Attım.
Attım.
yirmi sekize.
yirmi sekize otuz bir.
Hadi.
Hadi başla. Ben başlayayım. Hayır. Oh şükür. Yana yana durdu ha.
Bir otuz. Bir. Bir.
yirmi dokuza.
Otuz bir.
yirmi dokuza otuz bir. Abi ara gaz. Bu da videomuza bir katkı sağlıyor.
yirmi.
Oh! Ne oldu garip?
Bir, iki, üç, Girdi.
Girmedi. Girmedi.
Girmedim.
Naz buradaydı, yalan konuşma.
Buradaydı ya.
Naz buradaydı.
Hayır.
Girdi ve kaç oldum?
otuza, otuza otuz iki. Yok otuz bir.
otuz bir. otuz bir daha atamadı. otuz bir.
otuz bire otuz. Hadi.
Hadi.
Baş.
Başla.
Atamadım. Ve atamadım.
Bir atsam yeneceğim. İlk ben, ilk ben. Hah. Girdi.
Girdi.
otuz ikiye otuz bir.
otuz bir, otuz iki, otuz bir. Bakın. Naz.
Ne oldu?
Naz galiba biraz hile yapıyor ama neyse.
He.
otuz ikiye
otuz iki, otuz iki, otuz iki.
otuz.
Aa.
otuz iki.
otuz iki otuz.
Atamadı. Naz Baba pili atacak gibi. Atamadı ama. Çok yanda durdum.
Aa.
<laughs> otuz iki, otuz iki.
otuz üç. otuz üç otuz üç.
otuz üç, otuz üç evet şimdi kod.
otuz üç otuz üç orada attım ya da.
otuz üç, otuz üç.
Hadi.
Anne. Oraya değil.
Hadi hadi.
Hop, otuz dört oldu.
Oh.
otuz dördü.
dört, iki.
otuz dörde otuz üç.
Ay otuz üç.
Hayır.
otuz dörde otuz üç.
Al.
Hadi.
Birazcık yana gelsenize.
Oh girdi.
Girmedi.
Süreler görünüyor.
Bir şey olmaz.
Girmedi.
Tamam ben bunu alacağım.
Girdi kanka galiba.
Girdi mi?
Girdi çıktı.
Girdi çıkmadı.
Şöyle oldu.
Tamam, hakem girdi diyor, hakem girdi diyor. Bana ne?
Girdi mi?
Evet kanka girmişti.
otuz dört. otuz dört.
Ne?
otuz sekiz oldu işte.
otuz birdim. O yok otuz üçtüm. otuz sekiz oldu şimdi.
Beşte.
Tamam. otuz sekiz. Arkadaşlar şu an öndeyim. Yenmem için son otuz sekiz, otuz, kırk iki fark kaldı.
Ben kaçayım? otuz dört müyüm?
Sen otuz dört.
otuz iki idin en son.
dört sayı ben.
otuz üç olmuş. otuz üçü sen Naz.
otuz dört.
Tam otuz dört.
otuz dört, otuz dört ben saydım.
Tamam.
Hadi.
Girmedi. Yok. Aga be.
otuz sekiz, dokuz, dokuz.
O bir fark var.
Hadi.
Sait döndürdü.
otuz beşe kaç?
otuz beşe
Hadi bir beşlik atayım kazanayım.
Naz hadi.
otuz dokuz, otuz beş.
Atamadı. Attı ve çok fazla attı çünkü.
otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk dörtte dur.
Hadi bitti.
kırk dörtte otuz kaçtı?
otuz dörde otuz altı, otuz beş.
De otuz beş. otuz altı.
otuz altı mı?
kırk, kırk dörtte otuz altı yendim arkadaşlar. Sizin sayenizde oldu bu.
Amına koyayım o beşlik girmese.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde yendik ve yendim ve videoyu
Arkadaşlar
Ve
yenilen ablamızı görüyorsunuz. Ama çok iyiydi.
videoyu burada
Şey yapın.
tekrar oynayalım sıkıldım.
Çok iyi arkadaşlar.
arkadaşlar yine biz yine devam edelim ya.
Ya.
Bu sefer e, kırk beşte bitsin.
Bence yapmayın. Hadi.
Hadi.
kırk dörde idin ama. <laughs> Yine
Hayır sıfır sıfırda.
Ne ya?
sıfır sıfırdan tamam hadi.
Biraz yaklaş kameraman. Arkadaşlarımız bizi görüyor. Görsün yani.
Kalsın ya.
Yani. beşe.
Arkadaşlar benim yüzümü merak ediyorsunuz ama ben size göstermeyeceğim.
Hayır sıfır sıfır. Hadi izle. Oy!
Attı.
beş!
Aa.
Atamadım. Bak Said Baba öğrendi artık bunu.
beş mi aldım ben? Sigma boy. Arkadaşlar Sigma'lığımı göstereyim size.
beşe bir.
Baba piromuz.
beşe bir.
beşe bir.
beşe sıfır. Atamadın Naz.
Olmadı.
Atamadın kanka, görüyoruz biz.
Tamam yaram nerede?
Kanka görüyorum. Şimdi bir oldun.
altıya iki. altıya iki.
altıya bir oldu.
Tamam altıya bir olsun.
Çünkü niye biliyor musun? Atamamışız yani gerçekten. Aynen aynen Naz.
Yaram taşım buydu.
Hey kanka.
Amına koyayım hangisiydi?
O değildi.
Kanka şuradasın satış.
Tamam olsun.
Kanka Allah çarpsın ki atmamıştım.
sekizde.
Ben yalan söylemiyorum.
yediye yediye iki.
Evet.
Heh, hadi. Hadi.
Ben de mi?
Kızlar önde.
Kızlar önden baba piramız ilk defa.
Ne ilk defa?
İlk defa yani.
Aa girmedi.
<laughs> Girmedim.
Bu sefer erkekler önde.
Erkekler de hep kız.
sekize üç.
İnşallah Naz kazanır bu sefer.
Arkadaşlar şuradaki...
Arkadaşlar size bir gerçeği açıklayayım. Arkadaşlar bu kızların aklı sıfır.
Hayır arkadaşlar değil değil.
<laughs>
Erkeklerin.
Sen taşın. Sen taşın onu.
Erkeklere lafa demezsin.
Ederiz.
Erkekler tam iş.
Kameraman bak. Sen de kameramansın.
<laughs>
Kameramanlığını biz.
Bilmiyorum.
Biraz yakınlaş ya. Seyircilerimiz bizi göremiyor.
Ne yapayım? Buraya mı geleyim ta?
Evet.
Çok gelmedi. Biraz yaklaş.
Al.
Evet. Aa!
Girmedi. Arkadaşlar şuradaki kız olan.
Arkadaşlar bu arada e, oyuncaklarla futbol videomu beğendiyseniz abone olun. Bence çok güzeldi. E, yine yine bu sefer de yarın ya da bugün yine G T A beş videosu atacağım.
Bence değil de.
Yarın olur o da. Dur.
Aa biz yirmi dakikadır oynuyoruz.
Şuradaki kız.
Yarın.
Or oradaki kız. Şuradaki kız. O benim arkadaşlar kuzenim olur.
Allah Allah.
Hiç bilmiyorsunuz.
Bunlar da benim mahalleden arkadaşım.
Yani en yakın kız.
Kameraman e, mahallemizi göster. Çok güzel.
Gösterme evinden bulurlar gerizekalı.
Çok güzel bir mahallemiz var.
Aa, bu da şu gerizekalının evi.
Bir de Suriyeliler var. Hayır mal mısın? Değil arkadaşlar, değil değil.
Gel. Gel. Arkadaşlar e, o e, oyuncaklarla futbol videomu beğendiyseniz abone olup like atın.
Mal mısın Naz?
Yorumlarda da bekliyorum sizi ve devam ediyoruz. Çok vurun.
Arkadaşlar şuradaki kız benim kuzenim olur hem de mal. Anlaşılmadı.
Videosu da.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar bak kötü örnek vermeyin.
Enes'in
Arkadaşlar bu arada bu videoyu hangi saatte izliyorsunuz? Kaç yaşındasınız? Onu söyleyin.
Girdi.
Bak lan bir daha öyle küçük yaşta çok insanlar vardır izliyordur. O yüzden hayır, büyük büyük yapamayız.
Ya onunla bip yaparız, bir şey olmaz.
Ha.
Bip.
Şarkı koyacağız. Hadi, hadi başlıyoruz.
Oha.
Seyit daha yakın attı. Naz benim ayağımın oraya attı.
Gol. Kaç kaç?
Şu an galiba dokuza.
dokuza. Heh, dokuza.
Altı.
dokuza ne olsun oğlum? En son üçtün dört. dokuza dört.
Ay dokuza beş oldum.
Sıkıntı yok. Daha iyi.
Naz düştü. <laughs> Zıt arkadaşlar.
Bir.
Arkadaşlar sen bunun küfür etmesine bakmayın. O küfür değil ki zaten. Kötü bir şey.
Değil.
Kötü bir şey olduğu için yani siz etmeyin.
Arkadaşlar koltuk.
Siz siz buna uymayın. Bu bu delidir biraz. Bizim mahallemizin en... Arkadaşlar bana taş atıyor. Yorumlarda deyin ki hain Naz. Şişko patates Naz. Hadi başlayalım. Aa! Arkadaşlar yardım edin. Şaka yaptım ya.
Ben tacımı değiştireceğim, bunu alacağım.
Hadi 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 hadi. Hadi başla.
Sen çekip gitsene, ben bunu alacağım.
Hadi hadi.
<laughs> Çıkmıyor. Aa.
Naz.
Arkadaşlar bu de, de, bizim mahallenin en deli kadını gösterebiliriz en sona.
Yürü. Ben yedek taşımı da aldım.
Şu arkadaşlar. En sonda mahallemizi ee, bu at da Emine teyze.
Şey yaptım orada kediye.
Niye atarsın da burada anlamayın. Size saygı maygı yok. Size öğretme saygıyı öğretmedi mi? He?
Öğretti.
He, he, niye? Ben oradayken ya gelsem bir yerime?
Orada gördüm zaten sizi.
Kızım taş durduğu yerde durmaz. Zıplar. Top da oynadı, taş da oynadı.
Arkadaşlar kameramanı değiştirdik. Kameramanımız buydu. Arkadaşlar bu arada şey e, kırk beşten on beşe indirdik çünkü zamanımız çok az. Biz daha e, eve falan gideceğiz, yemek yiyeceğiz. O yüzden
Allah Allah.
nasıl sen bence kameraman olma. İndir biraz.
Arkadaşlar e, bizim bir tane daha bir tane daha videomuzu istiyorsanız
Arkadaşlar iki dakika durduruyorum, hemen geliyoruz. Arkadaşlar bu kameramanı yapamıyordu.
O kolu hem de.
Kimin?
Senin.
Ne oldu? Böyle muydu?
Şöyle yaptım. Oh. Böyle.
Evet arkadaşlar, kameraman yine aynı oldu ve devam ediyoruz. Dediğim gibi on beşte bit on beşte bitecek. Hadi devam ediyoruz.
Hadi. Aha büyük bir taş almışlar.
Aa, girmedi.
atamadım.
Şu an arkadaşlar skor ona ona altı, ben yeniyorum.
Uf. Naz güzel attım. Arkadaşlar bir tane daha videomuzu istiyorsanız abone olun.
Like atıp abone olun.
Ona yedi.
Evet, abone olun. Bir de like atın. Bir tane daha videomuz olacak.
on bire yedi, ağlama.
Arkadaşlar bir tane daha videomuz olacak. Belki orayı tanıyorsunuzdur.
Ne? Ne olacak?
On iki yedi, on iki yedi. Ay pardon.
Bir dakika.
Ne? Söyle söyle, bir şey olmaz söyle.
Sonra sonra söylerim. Hani
Yok yok yok.
bence yapalım.
O video gelmeyecek arkadaşlarım.
Deli bir tane.
Hayır hayır.
Bir tane var ya.
Hayır ya.
Aa beş taş oynayalım mı?
Yapmayacağız. Beşiktaş nasıl?
Şey, hani şurada şöyle beş tane taş bir, birini alıp sonra tutuyorsun, diğerini
Beşiktaş.
Ya
alıyorsun.
Hayır ya.
yok hadi ya. Devam edelim yoruldum ben.
Demiş babam demiş.
Oo, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve arkadaşlar ben yendim. Bu sen sen
Ben kaç oldum? on üç.
Hayır ne on üç oğlum?
ne on üç oğlum? sekiz oldun, sekiz.
Yaran da aynı beşlik attım.
sekiz oldun. Tamam on üçsün. Ben on bir, ben on altıyım. Yine de yendim.
Ben çekmemek istemiyorum. Senin
Arkadaşlar ee, korktun az. Abone olup
Başka bir kan yani böyle ilginç videolar olmasını istiyorsanız
Git ya. Az sonra çok ilginç. Az sonra diyorum. Diyelim mi? Ya bugün ya da yarın. Bugün müsait olursak yarın ya da bugün. Ee, yeni video atacağım.
Allah Allah. Said.
Yeni video atacağım. O yüzden yeni video ve yeni video ve ilginç şeyler yapmamızı istiyorsanız kanala abone olup like atın.
ama biz, bizi istiyor arkadaşlar bizi istiyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar, kamerayı ben aldım.
Bye.
Böyleyiz.
Bye.
Ve yarın görüşürüz.